Çok sıcak değil mi? Oldu paşam. Beş kere çiş yapıyorsun.
Beş kere çiş yapıyorsun, evet.
Ay benim güzel oğlum benim. Çok tatlı. Ben biçim yapmış benim oğlum. Demek yemek yok. Şimdi de diş yapıyorum. Ben namaz kılacağım. Kimse kimse yapsın.
Görüyoruz işte sağdan soldan anladın mı? Bunu tamamen baskı altındayız. E kardeşim o zaman gidelim komple yani oraya mı toplanalım, ne yapalım? Biz bir Müslüman ülkeyiz yani.
Çok öksürüyor musun?
Biz e, bütün branşlarda G S B spor okullarını açıyoruz. Ama bunların arasındaki rakamsal artışa baktığımız zaman bayağı diyoruz.
Ben değil, sen çiçmişsin. Çok çiçiyorsun oğlum.
Hayalini gerçekleştirmek için Pasör çaprazında milli takımda Meryem Boz ve Ebrar Karan ilgimi çekiyor gerçekten.
Paşişko. Çok sıcak oğlum, evet.
Ben de o şekilde.